Türkiye ekonomik sıkıntılar yaşarken marketler fahiş zamlar yaptığı konusunda eleştirenlerin hedefi olmuşken ucuzluk marketlerin ilklerinden olan BİM bir anda sivrildi. M H P ile market zincirleri arasında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin FETÖ ile irtibatları araştırılsın çıkışıyla başlayan gerilim yeni bir boyut kazandı. BİM C E O'su Galip Aykaç'ın verdiği cevapla iklim bir anda sertleşti. BİM'in restine karşılık ülkücü denilen gruplar harekete geçti, mağazalar taşlandı, kasiyerlere adeta had bildirildi. Geçtiğimiz sene tahliye olan Devlet Bahçeli'nin kahraman dediği suç örgütü lideri Kürşat Yılmaz da BİM C E O'sunu hedef alarak adeta ölümle tehdit ederek BİM İcra Kurulu üyesi Galip Aykaç denen şahıs liderimizin açıklamalarını üstüne alıp çıkmış, haddini aşan bir üslup, tavır ve tarzda açıklamalar yapmıştır. Seni ve senin gibi sıyırtmaları uyarıyorum. Vatandaşı zor durumda bırakacaksınız, liderler uyarınca da çıkıp kabadayılık yaparcasına açıklama yapacaksınız, öyle mi? Kime, kimlere, hangi güce güveniyorsunuz? Bütün güvendiğiniz güçlerle hepinize diyorum. Tuttuğunuz köşe başları mezarınız olur demişti. M H P ve BİM arasında görünen kavganın perde arkasında Alaattin Çakıcı'nın da bağlantısının bulunduğu isimlerin olması, ortaya çıkması işin rengini değiştirmeye başladı. Yerel bir internet sitesi sahibi olan Mahmut Alan, Alaattin Çakıcı'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağır ifadelerle hedef aldığı mektubunu kendi sitesinde yayınlamıştı. Cumhurbaşkanına hakaret, suçu ve suçluyu övme, suçunu övmek suçundan yakalanan Mahmut Alan tutuklanmış ve dört ay cezaevinde kaldıktan sonra şartlı tahliye olmuştu. Alan ilk duruşmasında yaptığı savunmada mahkemeniz benim tutuksuz yargılanmama karar verirse M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin elini öpmeye gideceğim. Ülkücü biri olarak benim Bahçeli'ye hakaret etmek gibi bir kastım olamaz demişti. Yargılamasına tutuksuz devam edilecek olan Mahmut Alan, M H P Genel Merkezi'ne giderek Devlet Bahçeli ile görüşmüştü. Görüşmeyi sosyal medyadaki sayfasından paylaşan Mahmut Alan, Türkiye'nin teminatı, devletin en sadık siyasi lideri, hainlerin korkulu rüyası olan ülkücü hareketin lideri Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'yi ziyaret ettim. Ben ülkücü doğdum, ülkücü öleceğim. Bazı güruh takımı cezaevine girmeme sevinse de Devlet Bey de halkımız da kimin ne mal olduğunu biliyor. Biz Allah, İslam, vatan, bayrak, millet yolunda şahsi çıkarları değil, manevi değerlerimizi düşünerek hareket etmiş, bedel ödemiş, ödemeye hazır ülkücüleriz. Birileri gibi dönmeyiz, hainlik yapıp vatana, devlete ihanet etmeyiz. Yerimiz her zaman devletin yanı olacaktır. Var olsun ülkücüler ifadelerini kullanmıştı.
Çakıcı cezaevinden iki bin on dört yılında yazdığı "Kamuoyuna saygılarımla" diye başladığı ilk mektubunda isim vermeden Rizeli, Yezid kişilikli, onursuz, dinimizi kullanan, hırsı için ülkemizi fidanlarını telef ettiren, ruhunu şeytana teslim etmiş, dedeleri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu gibi ağır hakaretlerde bulunmuştu. Çakıcı son olarak annesini görme isteği reddedildiği için sorumsuz sultan diye seslenerek başladığı mektubunda senin anan çok özel de benim ve her Türk'ün anası sokak kadını mı diye sormuştu. Çakıcı bu mektubuyla Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle on bir ay yirmi gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Dava açılmasının ardından Çakıcı avukatı aracılığıyla çok ağır ifadeler kullandığı ikinci bir mektup gönderdi. Çakıcı bu kez Erdoğan'ın ismini vererek sözlerimin arkasındayım demişti. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından siyasi iklimde oluşan ılımlı hava gereği Çakıcı hakkındaki diğer hakaret davalarını geri çekti. Bunun üzerine Çakıcı, Bolu cezaevinden Tayyip Erdoğan'la ilgili davalarını geri almak, adam gibi sözünün arkasında durmak demektir. Bundan sonra kendisine kırıcı bir söz söylemeyeceğim. Vatan hainlerinin ekmeğine yağ sürmeyeceğim açıklamasını yapmıştı. Ancak bu sözlerin üzerinden bir süre geçtikten sonra Alaattin Çakıcı iki bin on yedi yılının Ağustos ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup göndererek yeni Başbakan Binali Yıldırım'a kendini ve çocuklarına dikkat etsin mesajı yolladı. Çakıcı mektubunda oğluna Binali Yıldırım tarafından yanlış yapıldığını iddia ederek bu konuda Yıldırım'ın M H P'li milletvekilleri aracılığıyla Alaaddin'le aramı bulun ricasında bulunduğunu öne sürmüştü. Değerli dostlar, gazeteci Nevşin Mengü BİM'e çocuklarla birlikte giderek kasiyere adeta vaaz veren eski Büyük Birlik Partili İl Başkanı Mahmut Alan ve Aybimaş isimli marketler zincirinin yönetim kurulu başkanı Ramazan Ayan'ın Alaattin Çakıcı ile olan bağlantılarıyla ilgili detaylara dikkat çekti. Nevşin Mengü canlı yayınında şunları söyledi. Burada kim bu Mahmut Alan diye bakacak olursanız, Mahmut Alan eski Büyük Birlik Partisi Bolu İl Başkanı Kabadayı olarak biliniyor. Çok konuda da konuşuyor. Mahmut Alan'la ilgili birçok şey var. Alaattin Çakıcı daha cezaevindeyken o zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'a muhalefet ediyordu. Sert mektuplar falan yazıyordu. İşte Alaattin Çakıcı'nın o mektubunu kendi internet sitesinde yayınlayan isimdir. Hatta bu nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret meselesinden tehdit suçundan cezaevinde yatıyor. Çıkınca Bahçeli'nin elini öpüyor, barışıyor. Biz devletimize karşı değiliz diyor.
Geçenlerde AK Parti İl Teşkilatı'nı ziyaret etmiş ama böyle Çakıcı'yla dirsek teması olan bir isim. Bir diğer videoda da Kırıkkale'de Aybimaş diye süpermarket zinciri var. Oranın C E O'su Ramazan Ayan BİM'i tehdit etmişti. Önünde Anadolu Ajansı mikrofonu var. Kim ki bu adam? Söylediğinin ne önemi var diye eleştirildi. Şöyle bir detay var. Bu Aybimaşlar Kırıkkaleli. Bu Aybimaşların pek çok şubesi ve kır bahçesi gibi mekanları varmış. Geçen hafta Alaattin Çakıcı buraya ziyarete gitmiş, oturmuş, yemiş, içmiş, konuşmuşlar falan. Çok ilginç. Bir iki yerde de taşlandı. Acaba illallah ettirip ucuza sattırmaya ya da bu işten çekilsin başkaları devralsın meselesi mi var? M H P çok sert tepki veriyor bu meseleye. Mersin Toroslar Belediyesi BİM şubesinin birini mühürlemiş. Haksız kazancı taviz vermiyoruz diye. Sonra M H P'den şöyle bir açıklama gelmiş. Gerekirse biz kendimiz kooperatif gibi perakende market kurarız diye. İlginç. İşlerin dönüp dolaşıp Alaattin Çakıcı'ya çıkıyor olması çok enteresan geldi bana. Kırıkkale'deki Aybimaş isimli marketler zincirinin yönetim kurulu başkanı Ramazan Ayan, BİM C E O'su Aytaç için BİM'in C E O'su denen Cino ifadelerini kullanmış. Kardeşlerimiz ona haddini bildirecektir. Biz de Kırıkkale'de Aybimaş ailesi olarak BİM'lerin kapatılması için elimizden geleni yapacağız demişti. Aybimaş isimli marketler zincirinin yönetim kurulu başkanı Ramazan Ayan'ın açıklamaları şöyleydi. Aybimaş ailesi olarak yirmi beş yerel marketimizde yedi yüz elli kişiye iş istihdamı sağlayan yerli ve milli firmayız. Her zaman devletimizin ve milletimizin yanındayız. Şehit kanlarıyla yoğrulmuş vatan topraklarımızda binlerce iş adamı yetişmiştir. Bunlar hiçbir zaman devletine baş kaldırıp kafa tutmamıştır. Halkına hizmet edip devletine vergisini ödemiştir. Ancak bu ahlaksız, bu densiz, BİM'in cinosu öyle kudurmuş ki kendisinde bir kudret görüp haddini aşarak devletimize ve devlet büyüklerimize hakaret etmiştir. BİM'in cinosunun bu hadsizliğine öyle bir cevapla başlayacağız ki Kırıkkale'mizden başlayarak tüm illerimizde bu harekat dalga dalga büyüyecek ve siz bu dalganın altında kalacaksınız. Nasıl ki denizler dalgalarla pisliği kenara atıyorsa biz de sizi bu dalgalarla kenara atacağız. Kırıkkale'mize Aybimaş olarak başlattığımız bu projeyle BİM'lerde çalışan kardeşlerimizi, halkımızı, BİM'e tedarik işi yapan esnafımızı mağdur etmeyecektir. Şehrimizde bulunan BİM şubelerinde çalışan tüm kardeşlerimizi yarın itibariyle Aybimaş'a işe başlatacağız. Şehrimizin mahallelerinde bulunan BİM marketlerinin faaliyetlerinin son bulması durumunda aynı gün aynı bölgeye Aybimaş marketi açacağız. Bölgemizde BİM'e yerel tedarik işi yapan firmaları mağdur etmeden tedarik işlerini Aybimaş'a yönlendireceğiz.
Elimizde bulunan ürünlerimize hiçbir fiyat artışı yapmayacağız. Marketlerimize girecek yeni ürünlerin fiyat artışının yapılmaması için üreticilerin ve tedarik zincirlerinin sıkı denetlenmesini bekliyoruz. Türk Ticaret Kanunu yeniden düzenlenip market açmak için sınırlama getirilmelidir. Ticaret odaları kısıtlama getirebilir. İlimizdeki ilgili müdürlükleri göreve çağırıyorum. Yerel meslektaşlarımızdan da destek bekliyorum. Diğer illerimizdeki yerli ve milli hareket sahibi esnaf kardeşlerimizin bu projemize destek vermelerini bekliyor, hep birlikte devletimizin yanında olmayı davet ediyoruz. Zaman birlik olma zamanıdır. Savaşlar günümüzde tank ve tüfekle değil, ekonomik silahlarla yapılmakta. Bizim elimizde de güçlü silahlarımızın olduğunu devlet düşmanları bilmelidir. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.